Zannediyorum evet. şimdi dolarla başlayacağız önce. Sek Başkan'ın açıklaması vardı e, Regülasyonlara dair Çok evet. oynak bir zemin olduğunu tekrarladı üstüne basa evet. basa söyledi. Şimdi bunlar bu grafiği Nasıl etkiliyor? ve Bununla ilgili önemli atılımlarda bulunuyor. O yüzden yıl sonuna kadar 80 bin bandına kadar Bir fiyatlama yapacağımızı Düşünüyorum. 92-20 altına inerse Piyasalarda rahatlayacaktır Ve değerli metallerde de yukarıya ataklar olacaktır. Bu da orta uzun vade beklentilerin çok çok yukarıda olacağına işarettir. Aslında sizin gibi düşünen pek çok insanın olduğunda evet. işarettir. <laughs> evet. Gümüş favorim. Yani orta vadede 49 dolar üzerine uzun vadede ise 3 haneli rakamlara çıkacağını düşünüyorum. Sert satış dalgaları gelecektir. Öngörü yani var mı? Bir öngörü de bulunabilir yani miyiz? Yatırım tavsiyesi olmadan <laughs> önerebileceğim. BTC Haber TV'den selamlar Kriptografik'te bugün analist İskender Han Nam'dayar Borsa Politik bizimle birlikte çok fazla şey konuşacağız. Tabii ki kripto paraları, NFT'leri, değerli madenleri, dövizi analizlerimiz olacak. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden çok yoğun bir program bizi bekliyor. Çünkü hoş geldiniz. Merhaba Melis. Öncelikle beni davet ettiğinizden dolayı size ve güzel ekibinize teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz o kadar uzun yollardan geldiğiniz için şimdi bugün aslında ben biraz özet yapmaya çalıştım çok fazla evet. konu konuşacağımız için ama bir de gündemden konular var. Fed toplantısı vardı, merkez bankasının faiz kararı var. Dolayısıyla gündem önemli. Önce bir gündemle başlayalım, sonrasında zaten dediğim evet. şeylerle devam edeceğiz. Topu artık size bırakıyorum ben. Teşekkür ederim. Dediğiniz gibi gündem baya e, kalabalık. Bu hafta kriz haftası diyebiliriz. İşte e, ABD'de Fed toplantısı, Türkiye'de merkez bankasının faiz kararı vesaire. Şimdi öncelikle e, bugün Merkez Bankası'nın faiz kararına değinelim ve biz tarafında e, dolar TL ve dolar gram tarafında neler olacağını bir anlatalım. Merkez Bankası malum Fed faiz e, Fed'in faizi sabit tutmasından ötürü artık çok fazla faiz artırımına yönelik hareketler yapamayacağını düşünüyorum açıkçası. Olası senaryolarda Merkez Bankası'nın faiz e, düşürmesi Borsa tarafında özellikle sert satışlara ve dolar TL bacağında sert yükselişlere sebep olacaktır. Bunu belki bu ay içerisinde yapamayabilir ama önümüzdeki süreçte bu politikayla hareket edeceklerini düşünüyorum. Burada hemen önümüzde ekranda BIST 100 tarafında özellikle yabancı yatırımcı seviyelerini görmekteyiz. 2005'teki seviyelere kadar, yani %40'lara kadar, %70'den %40'lara kadar gerilediğimizi görüyoruz. Bu da biz tarafı için maalesef olumsuz. Biz için söyleyeceklerimiz bu kadar. Piyasa ile ilgili dikkatimi çeken 2008 morgıç krizi var. Evet, şimdi 2008 morgıç krizine nasıl geldi diyecek seyircilerimiz ama aslında çok da rastlantısal olmayan evet. benzerlikler yaşıyoruz. Seyircilerimizi evet. çok korkutmayalım gözünü. Ama niçin biz şimdi 2008 krizini gündeme getirdik? Galiba onu da zaten grafikle çözmeye çalışıyoruz evet. değil mi? Ee, Şimdi zaten teknik analiz biliyorsunuz e, nedensellik, zamansallık, e, geçmişe dayalı günümüze entegre edilmiş yorumlardan ibarettir. Şimdi baktığımızda 2000'li yılların başında e, özellikle petrol fiyatında ardından değerli metaller, gümüş ve tahıl ürünlerinde muazzam yüksek fiyatlamalar oluşmuştu. Çin, Hindistan gibi büyük nüfuslu ülkelerde gayrimenkul fiyatlarında önce aşırı bir balon oluşmuş. Sonrasında ise o dönemde yani en büyük sorun düşük gelirli ailelerin dahi kolayca kredi çekip muazzam harcamalar yapabilmesiyle meydana gelmişti. Sonunda da Lehman Brothers'ın batmasıyla önce ABD'de ardından Asya ve küresel piyasalarda bir çöküş gerçekleşmişti. Şimdi 2008 krizinden sonra bu arada 2008 petrol, değerli metaller, tahıl ürünleri yüksek fiyatlamalar yaparken dolar endeksimiz 77'lerde kalıp tarihin en kötü fiyatlamalarını yapmış. Bütün dünyada dolar değer kaybetmişti. Sonrasında Lehman krizinden sonra 77'den 88 bandına kadar %13'lük bir 14'e yakın bir artışla bir rally yaşamıştık. Tabii dolardaki bu artıştan sonra Dow Jones endeksimiz biliyorsunuz küresel piyasaların merkezidir. 14198 seviyesinden 6469 seviyesine kadar %54'lük bir kayıpla sonuçlanmıştı. Dow Jones'taki büyük düşüşten sonrasında altına baktığımızda 1032 seviyelerinden 681 seviyelerine kadar yaklaşık %34'lük bir %35'lik bir düşüş Görülmüştü. Evet şimdi bir de az önce demiştik ki gündemden bugün çok bu hafta çok yoğun akışlar geçiyor diye onlardan bir de aslında sadece bu haftanın değil önceki haftanın da gündemin neydi Evergrande olayı. Galiba zaten bu 2008 ekonomik krizini anlamlandırmamız için bu olayı biraz daha iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü ciddi bir kriz yaşanıyor ve bütün piyasaları da etkilemiş durumda değil mi? Evet. Şimdi ona bakıyoruz galiba şimdi sebebine. Şöyle. Evergrande çin'de faaliyet gösteren bir şirket. Global piyasada da 122. sırada yaklaşık 600 milyar dolarlık bir hacmi var. Yani Çin'in gayrimenkul lokomotifi diyebiliriz. Evergrande bakıldığı zaman geçen aylarda yaklaşık 620 milyar dolar civarında bir borç açıkladı ve bunun ödeyebilecek durumu yok. Şimdi piyasada maalesef gayrimenkul Çin'de özellikle fahiş fiyatlarda patlamış durumda. Evergrande yükümlülüklerini yerine getiremiyor. Birçok çalışanından şirkete destek çıkması için krediler istenmiş, borçlar yapılmış ve maalesef şu anda ekonomik anlamda çok kötü bir durumda. Bu olaylar gelişirken Çin hükümeti tarafından da maalesef destek verici açıklamalar yapılmadı. Düne kadar. Evet dün, değil mi? Dün bir açıklama geldi bir en sonunda. bir Evergrande ile ilgili böyle pozitif bir haber geldi ama bu düşüşü maalesef engelleyemedi. Bu çok ciddi bir düşüşten evet. bahsediyoruz şu anda. Buradaki düşüş zannediyorum. 28 bandından 2'ye kadar yaklaşık %93'lük bir kayıp yaşadık ve bu korkutucu bir Peki düşüş. Peki bu en azından Şin'den devlet tarafından gelen Evergrande açıklaması sizce iyileştirecek mi durumu? Tabii yeah. resmi değil. Onu da söyleyeyim. Evet. Değil mi? Hala resmiyet kazanmadı. Evet, resmiyet kazanmadı ancak yani önceki söylemlere bakıldığında şöyle bir tutum vardı Çin hükümeti tarafından. Evergrande batacaksa batsın. Ardından ben Evergrande'ye yatırım yapan bankalara, büyük kurumlara ve kuruluşlara yardım edeyim. Hmm. Bu şekildeydi. Hmm. Yalnız bu çok iyi bir tutum değildi tabii ki bu Evergrande'nin batışı özellikle Çin hükümetinin ekonomik anlamda zorluklar yaşamasına sebep olacak ve bu küresel piyasada da etkileri olabilecek bir durum. Şöyle de bir şey var. Biliyorsunuz pandemi Çin'de patlak vermeye başladığında tüm dünyada henüz etkisi görülmemişti ve aylar sonrasında işte yaklaşık 3-4 ay sonrasında bütün dünyada borsalarda hem değerli metallerde sert satışlar sonucunda bir kriz ortamı oluşmuştu. Şu anda da pandeminin başındayız gibi bir durum var diyebiliriz. Ekenliği geçtikten sonra e, Dilerseniz analizlerimizi yapalım. Dönelim şimdi analizlerimize zannediyorum şimdi dolarla başlayacağız önce Tabii Evergrande olayı aslında biraz havada kalmasın sonuç olarak burada da bir yatırımcı kitlesi var evet. onlara söyleyebileceğimiz bir şey var mıdır Evergrande olayını kapatırken? Yani şu an maalesef Evergrande hissesinde kalan yatırımcılar için yapabilecek bir durum yok bütün tepkiler sonucunda Çin hükümeti pozitif bir haber yayınladı ama o da muhtemelen Çin'deki ayaklanmaların önüne geçmekte çünkü insanlar artık evet, sokağa evet, döküldüler. Evet evet protestoları vardı. Ve tarih boyunca biliyorsunuz Çin'de bu tarz ayaklanmalar çok fazla olmuş ve imparatorlar dahi koltuklarından edilmiş. Yani o sebeple yapılmış bir piyasayı rahatlatmak için haber gibi diye düşünüyorum. Tamam bu İnşallah. önemli. Sizin değerlendirmeleriniz <laughs> evet. önemli burada. Dönelim şimdi dolara. Şimdi dolar endeksimize baktığımızda pandemi sonrasında 88 bandına kadar gerileme yaptık. Şu anda ise bu sanırım haftalık grafiğimiz. 93-80-94 bandında risk arz ediyor. Nasıl risk arz ediyor? Hem borsalar, hem değerli metaller, hem kriptolar için. Yaklaşık bir hafta 10 gündür yukarı fiyatlamalar yapılıyor. Bu da FED toplantısının kararlarının işte olumsuz olabileceğine yönelik fiyatlamalardı. Çünkü biliyorsunuz Powell bir önceki toplantıda varlık alımının azaltılmasına yönelik bir söylemde bulunmuş. Sonrasında borsalarda, kriptolarda, değerli metallerde bir satış baskısı görülmüş ve çark etmişti açıkçası. Şu an ise baktığımızda FED 0.25 oranında faizi sabit tuttu ve FED de bu arada ikiye ayrılmış durumda. İşte bir kısım varlık alımını azaltmayalım, devam etsin şeklinde bildirimde bulunuyor. Diğer kısım azaltalım, 2022'de başlayalım diyor. Yatırımcılar için özellikle bunu dikkat ederek söylemek istiyorum. Artık varlık alımının azaltılması gündeme geldi ise dikkat etmek gerekiyor. Bunu bir defa yazalım bir Altmış fayda var bunun. Evet. evet. Burada muhtemelen 9380, 20 üzerinde kapanışlar yaparsak bu da olası varlık alımının azaltılması haberiyle veya küresel bir krizle başlayacaktır. Bu seviyelerin üzerine atması halinde maalesef borsalarda, kriptolarda sert satış dalgaları gelecektir. Öngörü var mı? bir öngörüde bulunabilir yani, miyiz? 2021'de olacağını düşünmüyorum ama 2022 ikinci çeyrek gibi düşünebiliriz açıkçası. dolara endeksinden sonra dönelim kripto paralara. Kripto paralara. Şimdi kripto paralarla ilgili kendi sayfamda da belirttim. 28-32 bin dolar bandında işte orta uzun vade, kısa vade cüzdanlar oluşturduk ve insanlara hep şunu dikte ettik. Portföy yönetimini bilmelisiniz. Eğitim almalısınız. Bu piyasalar ayakta kalabilmeniz için piyasaları iyi tanıyabilmeniz lazım yaklaşık bir buçuk milyon civarında bir görüntüleme olmuş burada Bitcoin uzun vade grafiğimiz yer almakta şimdi şöyle göstereyim pandemi 2018 2019 bölgemiz. Şuradaki mavi hareketli ortalama kriz ortamlarında çok iyi destek olarak çalışmış. Yani olası bir kriz ortamında biliyoruz ki bu mavi ortalama 20 bin mandı bizi önemli bir destek olarak katkı sağlayacak. Ancak şu an gelinen noktada baktığımızda şu bölge özellikle 28-32 bin dolar civarında bir konsolidasyon görüyoruz ve bu bölgede birçok insan Bitcoin'in 15.000 hatta şey 20 bin, hatta 15.000 bandına kadar düşeceğini öngörüyordu. Biz burada alımlar yaptık, insanları bilinçlendirdik bu konuda çünkü birçok borsada soğuk cüzdanlara çekilen Bitcoin miktarlarını, Ethereum miktarlarını tespit ettik ve burada özellikle büyük kurum ve kuruluşların uzun vade yatırım yaptığına dair 28-32 bin bandından verilere ulaştık. Şimdi gelinen noktada bakıldığında 39.800 altında kapanış yapmadığı sürece zaten orta uzun vade yükseliş trendindeyiz. Şimdi bu noktada aslında gündemdeki gelişmelerle biraz harmanlamakta fayda olacak. Çünkü Evergrande olayı da sonuç olarak tüm enstrümanları etkilediği gibi kripto paraları da etkiliyor. Zannediyorum SEC başkanının açıklaması vardı. regülasyonlara dair. Çok evet. oynak bir zemin olduğunu tekrarladı. Üstüne basa evet. basa söyledi. Şimdi bunlar bu grafiği nasıl etkiliyor? Maalesef biz bunu borsalarda çok yaşıyorduk. Manipülasyon dediğimiz olay, geçenlerde görmüşsünüzdür. Litecoin'de bir manipülasyon Hem de yapıldı. Nasıl yapıldı ve piyasalar bir çok, çakıldı. Evet, 7000'lik lira çok yatırımcı yaşandı. mağdur oldu. Yani burada açıkçası biraz önce dediğim gibi ben bu çöküş, resesyon vesaire dalgasının 2022 ortasına kadar geleceğini düşünmüyorum. Hali hazırda zaten birçok ülke kripto paralara yöneliyor ve bununla ilgili önemli atılımlarda bulunuyor. O yüzden yıl sonuna kadar 80 bin bandına kadar bir fiyatlama yapacağımızı düşünüyorum. Öyle mi? Yıl sonuna kadar 80 bin bandını evet. görebiliriz diyorsunuz. onun da sebebi şu, şu bölgede, şu konsolde olan bölgede muazzam şekilde büyük kurumlar tarafından mal toplandı. Buna biz birebir şahit olduk. Özellikle soğuk cüzdanlara çekilen miktarlar, borsalar arası yapılan transferler vesaire Yani bu fiyatlamanın, yani burada alıdan malın satılabilmesi için, değer kazanabilmesi için 80 bin bandına kadar çıkabilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi bakalım ilerleyen dönemde inşallah tekrar sizi konuk ederek bunu güncellemiş oluruz. Bir sonraki analizimiz neye dair olacak? <laughs> Ethereum'a. Evet. Yani rahat lider. Şimdi Bitcoin'den sonra major coinlerimiz içerisinde en fazla e, talep gören Ethereum. Ethereum'da benim bir hezim var ama birçok insan buna hatta zıt. Öyle mi? Görüş, Meraklandık bildiriyor. şu an <laughs> ben. Ben yani, meraklandım. Yani Ethereum'un e, ilerleyen süreçte Bitcoin'in çok çok daha üstünde fiyatlamalar yapacağı. Yayına girmeden önce editörümle konuştuk bunu. Evet. Sizi davet etmeden önce dedim ki böyle bir şey olabilir mi sence? olabileceğini zannetmiyorum. Gibi ortak bir evet. karar çıktı dediğiniz gibi ama bu arada Ethereum gerçekten benim de hayranlıkla takip ettiğim evet. bir kripto para çünkü işin içinde zannediyorum siz de biraz bahsedeceksiniz. Projeler devreye giriyor. Evet. Dip bırakıyoruz artık. <laughs> yani belki fiyat anlamında fiili olarak Bitcoin'in üzerine çıkmayabilir ama kazanç oranına bakıldığında Bitcoin'den çok çok daha fazla kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Halihazırda biliyorsunuz Ethereum veri tabanı üzerinde muazzam projeler üretiliyor. Kesinlikle. E, Grafiğimizde de baktığımızda bu günlük grafik sanırım bir şöyle orta uzun vadiye bakalım. Burada gri alan şöyle göstereyim önemli bir desteğimiz olarak görünmekte. Ve hareketli ortalamaların üzerindeyiz. 4373 zirvesini yaklaşık olarak bir ay içerisinde aşacağımızı düşünüyorum. Yıl sonuna kadar minimum 5000 dolarlara kadar bir fiyatlama yapacağını düşünüyorum teknik olarak bakıldığında. Minimum 5000 dolarlara evet. kadar. Şimdi yani sizin hedefim... altını çiziyorum. <laughs> Açıkçası 10.000 dolarlar ama minimum o 5000 dolarlara kadar ilerleyeceğini düşünüyorum. Şöyle uzun vade bir grafiğimiz var. Burada şöyle göstereyim. Çanağımız var ve çanağın ortalama hedefi 26 bin dolar civarında. Bunun da zamansallığına bakıldığında yaklaşık olarak 3-3,5 yıl civarında bir süre zarfında gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Ethereum favorimiz. Evet. <laughs> sonrasında yatırım tavsiyesi değildir diye ekleyelim de evet, lütfen evet bu arada. Şimdi Ethereum'la ilgili grafikte gördüğünüz üzere aktif Ethereum sayısı 62 milyon 62.479.534 soğuk cüzdanlarda tutulan aktif ulaşında. Ethereum sayısından bahsediyoruz. Şu evet an. bu cüzdan. Sonrasında 1.24 milyar dolar yaklaşık bu 15-20 günlük süre içerisinde 1.24 milyar dolarlık Ethereum soğuk cüzdanlara çekildi. Bu da orta uzun vade beklentilerin çok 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 yukarıda olacağına işarettir. Aslında sizin gibi düşünen pek çok insanın olduğunda da evet. işarettir. <laughs> evet. Sonrasında isterseniz değerli metallere değinelim. Geçelim şimdi değerli metallere, evet kripto paralardan. Değerli metallerde ben genelde uzun vade bakmayı seviyorum. Çünkü kısa vadede çok fazla böyle yatırım enstrümanı gibi gelmiyor bana açıkçası. Şurada bir kanalımız var. Şurada tepe noktamız 1912. Sonrasında düzeltmemiz, pandemi vesaire. Şu anda 2030 seviyesine kadar bir yükseliş gösterdik. Burada Fibonacci oranlarına baktığımız zaman değerli metallerde de bir sıkışma görüyoruz açıkçası. Yaklaşık olarak 1690, 1595 rakamlarına kadar bir geri çekilme olması lazım. Trendin uzun vadede sağlıklı ilerleyebilmesi için. Yalnız şu anda dediğim gibi dolar endeksine bakıldığında Fed kararı sonrası bir düzeltme gelir. 92.26'na inerse yasalarda rahatlayacaktır ve değerli metallerde de yukarıya ataklar olacaktır. Onsta 1800 kısa trendte 1830 günlük trendte üzerinde kapanışlar yaptığımız zaman yönümüz yukarı diyebiliriz. Yatırımcılarına tarz bir ee, analizle şimdi, devam edelim. Gümüşe geçtik zannediyorum ki. Yine kripto tarafında Ethereum benim favorim olduğu gibi değerli metallerde Tabii de maalesef gümüş. yani <laughs> insanların tam tersi gümüş favorim. Gümüşte de yani çok fazla yatırımcısı çok iştahlı diyebiliriz ve Ons altına nazaren henüz fiyatlamalarını yapmadığını düşünüyorum. Geçmişte 2010 zirvesi 49.77 dolara kadar çıkmıştı. Şu anda bakıldığında yaklaşık olarak 22.70 civarında ve burada büyük bir çanağımız var. Uzun evet. Bu çanağın maden... aslında neyi anlattığını biraz detaylandıralım mı seyircilerimiz için? Şöyle söyleyelim. Burada bir rally yaşanmış. 49.77 seviyelerinden satış baskısı gelmiş. Ve şu yeşil bant altında bir konsolidasyon oluşmuş. Burada e, yani tabiri caizse gümüş toplanmış ve bu e, maalesef şöyle bir durum var. Merkez bankalarının işte büyük kurum ve kuruluşların e, ellerindeki gümüş miktarlarını tam olarak göremiyoruz. Sayıları yani bu dolar rezervi gibi değil yani onu göremediğimiz için de tam bir yorum yapmak mümkün olmuyor. Ancak geçen aylarda Rusya ve Çin Merkez Bankası'nda altın külçeleriyle birlikte gümüş külçelerinin de olduğu görülmüş ve fotoğraflanmıştı. Peki bu fotoğraflardan sonra değişen bir şey oldu mu piyasada? Piyasada bir yukarıya sıçrayış oldu ancak henüz hareketini tam olarak yapmadı. Şu bölge çok önemli. 2011'den 2021'e kadar yaklaşık 10 yıllık bir süreçte burada muazzam şekilde gümüş toplanmış. Gümüşün yani orta vadede 49 dolar üzerine uzun vadede ise 3 haneli rakamlara çıkacağını düşünüyorum. Bunu da düşünmemdeki en büyük sebep öncelikle teknik analiz. Sonrasında ise araştırmalarım doğrultusunda elde ettiğim bilgiler. Evet tamam altından çok gümüşe odaklandık. Evet bu noktada geçecek olursak kripto tarafında Bitcoin analizini yaptık, Ethereum analizini yaptık. Şimdi piyasada maalesef yatırım yaparken çok fazla araştırılmıyor. Özellikle bazı kurumlarda şunu görüyoruz. Bilinçsiz yatırımcılar genelde kripto borsalarında ekranlara bakarak işte o günün trendinde en çok hangi coin yükselmiş şeklinde alımlar yapıyorlar. Bu tarz alımlardan kaçınmaları lazım. Benim favorim Mina, kripto tarafında ee, henüz fiyatlamalarını yapmadığını düşünüyorum. Bir 6.60 hareketi sonrasında yaklaşık olarak 4.30'lara kadar geri çekildi. Mina ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bunu biraz merak ettim aslında seyircilerimiz ne kadar keşfetmiş bizi izleyenlerden yorum olarak yazsınlar bir takip edelim bakalım. Evet. Ee, Diyelim öyle geçelim NFT'lere Tamam. <laughs> NFT'ler son zamanlarda çok şimdi fazla konuştuğumuz. NFT'ler evet son dönemlerde bakıldığında e, favori. Yani bu bir akındır açıkçası. E, özellikle bilinçsiz yatırımcıların işlem yaptığı, ara ara böyle bilinçli yatırımcıların yönlendirdiği zamanlar oluyor. Şöyle bir şey var. NFT token'lara bakıldığında kelime anlamıyla değiştirilemeyen, ikame edilemeyen Varlık manasına gelmekte. Burada trade edilebilir, alıp satılabilir ama parçalı olarak satılamayan bir token. Şimdi az önce söylediğiniz şeyden sonra e, bu akımın çok bilinçli bir akım olduğunu düşünmüyorsunuz evet. zannettiğim kadarıyla. Öyle mi yani anladım? Çok bilinçli bir akım olduğunu düşünmüyorum ancak bir parantez açalım. Ben analizlerimi yaparken açıkçası bir enstrümana takılı kalmam. Bunu da sayfamda görmüşsünüzdür. Fırsat neredeyse oraya gidip orada yatırım yapmak lazım. Şu anda da rüzgar NFT'lerin arkasında diyebiliriz. Burada da bir yani çok fazla abartmamak kaydıyla küçük ölçeklerde yatırım yapılabilir. Burada da çünkü aslında büyük ölçekler dönüyor. Ethereum'un evet. ücretleri ve işin evet. içine girdiği için Ethereum yükseldikçe dolayısıyla NFT piyasası Şimdi, da hareketleniyor. Ethereum ağının üzerinde yapılan projeler muazzam. Bunu daha önce de söylemiştim. Ben de kendim Ethereum ağı üzerindeki NFT'lere yatırım yaptım. Ama e, piyasa değerlemesi yaptığımız zaman özellikle NFT'ler için çok çok yüksek ölçeklerde yatırım yapmamak gerekiyor diyebilirim. Güzel bunun altını çizmiş olalım. Çünkü bu da NFT'lere dair bir aslında gri alandı. Sizden evet. cevap almak güzel bu noktada. Burada da belirttiğimiz üzere Ethereum ağı üzerinde NFT piyasasında yer almak isteyenler BSC ve Solano ağında ufak çatlı yatırımlar yapabilirler. Yüksek ölçekte olmamak kaydıyla. Evet, Solana'da NFT'lerle evet bağdaşmış durumda artık. Bu da çok merak edilen bir konu NFT yatırımcıları için sürekli takipteler yavaşta olan koleksiyonlar. Evet. evet. Ee, bakıldığında punks ve World Up Yacht Club var. Ee, yani bunlar da revaçta olan e, koleksiyonlar arasında yatırım tavsiye olmaz, e, yatırım tavsiyesi olmadan <laughs> önerebileceğim 50. e, NFT'ler. Dikkat çeken, piyasada dikkat çeken evet. e, koleksiyonlar diyelim bunlar için tabii ki. Sanırım bitti. Sonlandırdık, evet. Çok şahane bir sunum oldu çünkü az önce de söylediğiniz gibi Twitter adresiniz de öyle gerçekten tek bir enstrümana bağlı kalmadan yapılan analizler bizim için çok kıymetli sunum da bu dahilde oldu. Çok çok keyifli bir sunum yapmış olduk sizler sayesinde. Ayağınıza sağlık çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Ee, güzel bir enerjiniz var. Ee, biraz da heyecan yapmış olabiliriz. Çok güzel olabilir hiç, hiç, hiç çok keyifli oldu. Şimdiden kusura bakmasın <laughs> izleyicilerimiz. Teşekkür ediyorum. Tekrar ağırlamak üzere efendim. Siz teşekkür ediyoruz. Evet, BTC Haber'de Kriptografik'te bu hafta İskender Han konuğumuzu bir sonraki Kriptografik'te yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik.